Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız ve de e, sizlere hesabımı göstereceğim. Ben Mete, biliyorsunuz. O bakalım. Haydi diyelim. Yok, bunu da para almayacağız. Arkadaşlar ben bu arenadayım. E, on birinci arena. Yorumlara hangi arenada olduğunuzu yazmayı unutmayın. Neyse şimdi ödülleri alalım. Hesabım bu kadar arkadaşlar. Yani karakterlerim böyle. Aha. yetmiş dört tane var. Böyle. <coughs> Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu Mega Şövalye'yi açmak istiyorum. Çünkü çok avantajlı. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan maça geçelim. Bismillah. Bu arada arkadaşlar lütfen bu kanalıma abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın bu videoyu. Şimdi koç binicisiyle başlayalım. Hmm. Tüh ya, boşa gitti. Hı. Tesla atalım. Hayır hayır. Eyvah. Neyse arkadaşlar durmaya çalışalım. Ya keşke tek atmasaydı. Tüh ya, biraz kötüyüz arkadaşlar ne yazık ki. Tüh, bir tane vurdu. Arkadaşlar bu arada benim destem e, biraz pahalı. O yüzden biraz sorun oluyor. Hı. Prensi git. Nasıl? Aa, yanlış yaptım.
İskelet ordusu atalım. Heh, belki alabiliriz arkadaşlar maçı. Ya arkadaşlar tüh. Biraz sıkıntı oldu. Hmm, tüh. Tüh ya. Biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Pardon. Bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Bakalım. Aha. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Aha efsane mi? O iyi. Savaş flaması. Flama toplamı ikinci seviye. Hı, tamam. İyi. İyi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir maç oynayacağım. İnşallah kazanırız. Ama önce e, desteği biraz düzenleyeyim arkadaşlar. Şimdi desem dörtlük. Hmm. Şimdi e, arkadaşlar e, şu önce hepsini çıkartalım arkadaşlar. Şimdi yeniden düzenleyelim. Hı. Arkadaşlar şimdi e, ilk sırada şey alalım. E, barbarlar alalım. Çünkü onlar avantajlı. Hem de evrimleri var. Nerede barbarlar? <clears throat> Ha işte burada arkadaşlar. Bir tane de bina almamız gerek. Bakalım topa. Hmm. Binanın iyi olması lazım. Dur kule alalım. Bomba kulesi. Bomba kulesidir. Tamam. Bu da dört şeylik. Heh. Şimdi bir de büyü alalım arkadaşlar. Hmm, dondurma iyi olur. Bir de e, bakalım arkadaşlar. Tamam daha var. Hmm. Bir de arkadaşlar şimdi atak kartı olarak bilgi. Domuz bin domuz binicisi daha hızlı koş binicisinden. Can bin dört yüz beş bakalım. beş.
Tamam. Binici alalım arkadaşlar. Çünkü binici e, daha biraz avantaj gibi. Hmm. Bir de hava birliği alalım arkadaşlar. Hmm. Havaya ateş edebilen. Ee, şey alalım. Hmm, hatta yok arkadaşlar. Hmm. Ee, şey bir de çete alalım. Biraz kalabalık olsun. Bir de ordu. Bir de uzak menzilli olduğu için, menzili çok uzak olduğu için, yani uzun. Bakalım neredeydi? Heh. Prens alalım bir tane. Bir tane de normal atak kartı. Bakalım üç nokta yedi oldu. Hmm. Fıçı alalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi oldu gibi arkadaşlar. Yani biraz salladım gibi. Ama bir bakalım arkadaşlar nasıl oluyor. Yani inşallah kazanırız. Bu arada arkadaşlar benim hedefim Mega Şövalye'yi açmak. Bildiğiniz gibi. Şöyle yapalım. Hmm. Şimdi ne yapsam? Hmm, tamam. Ee, gel. Tüh. Tüh ya, mecbur vurdu biraz arkadaşlar. Heh. Bir de binci atarsak iyi hasar verir. Tamam, iyi. İyi ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi kule canlarını bitirebilirse. Heh, iyi. İyi ilerliyoruz. Ee, şimdi adamın atak yapmasını bekleyelim. Yoksa heh, mesela P K vurmasına izin veremeyiz. Chat'e atalım. Hadi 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 hadi. Eyvah. Hmm, tamam iyi. İyi. Şş, abi seni donduralım. Tamam, varile gerek kalmaz. Hmm, burada varil kullanabiliriz. Cadı attı. Ha. İyi böyle. Prens satalım. Alan hasar vurabilen kişilere ihtiyacımız var. Eyvah. Heh. Barbarların vurabilmesi gerek. Oo, iyi gidiyoruz arkadaşlar. Çok iyi. Eyvah. Döndürmeye çalışıyor arkadaşlar. Nasıl? Hadi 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 hadi. Eyvah. Kalabalık kişi atalım. Zaten dondurmamız var. Hadi. Hadi. Dartçının işi. Hmm, belki kazanabiliriz arkadaşlar. Eyvah. Geç attık. Hadi hadi. Tüh. Adam biraz iyi. Büyücü biraz sıkıntı. Ya sen nasıl atıyorsun?
Eyvah. Hah. Neyse yine de iyiyiz. Neyse yine de kazandık. Neyse yine de kazandık arkadaşlar. Pardon, konuşamadım. İşte böyle. İyi oynadık arkadaşlar valla. Yani son anda kazandık. <clears throat> Evet, kutu destansı. Evet. İyiyiz. O tamam, biniciyi de tamamladık. Bakalım. Heh, ikinci seviye oldu. O çok iyi. Hı, tamam. Şimdi şundan altına alalım. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Şimdi iyiyiz. Bir sıkıntı yok. Hmm. Şimdi bu sandıkta belki Mega Şövalye gelir. Ama neyse arkadaşlar. Şimdi siz yorumlara e, hangi desteğiyle oynamak hangi desteğiyle oyun e, hangi desteğiyle oynayacağımı yazınız. Yani hangi desteğiyle oynamak istediğimi yazınız. Yani yazın. Şöyle. E, deste yazın. Bir tane deste. Sevdiğiniz bir deste. Ben de o destelerle oynayayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.